Kalıplarımızı çıkarttık arkadaşlar. Zaten basit bir model. Ön, arka ve şöyle yakadan oluşuyor. Üç parçalı bir model. Önce yakamızın ters yüzeyine telamızı yapıştırıyoruz. Şimdi ön parçada işaretlerimizi kumaşa geçirdikten sonra şu şekilde bakın şu çizgiye, şuradaki çizgiye şöyle denk gelecek şekilde şöyle katlıyorum. İğneledim. Aynı şekilde şu iki çizgiye şuradan denk gelecek şekilde şöyle önden de kontrol ediyorum. Şöyle üst üste binmemeli. Düz denk gelsin ikisinin ucu. Bu şekilde buradan da iğneledim. Buradan bir dikiş alacağım. Bakın önden de böyle gözükecek. Şimdi arka kumaş parçasında da şurada kalıpta bakın şurada işaret vardı. Bu buraya kadar açılacak. Keseceğiz burayı. Burada bir açıklık olacak. Yakada düğmeleri olacak arkadan. E, rahat giyilebilmesi için. Şimdi ben de aynı yerden işaretimi koydum. Şimdi buradan yukarıya kesip açıp biyeyle kapatabilirsiniz. İçe kıvırıp dikebilirsiniz. Ya da kesmeden ben öyle yapıyorum. Göstereceğim şimdi. Daha kolayıma geliyor benim. Siz nasıl isterseniz size kalmış. Evet arkadaşlar, arka parçayı, şu yakayı açmayı gösterecektim size. Arkadaki açıklığı. Ee, buradan ön yüzünden işaretledim. Bu kadar açılması gerekiyor. Bir parça kumaşla da aynı şekilde e, işaretledim. Gene şöyle yüzü yüzü yüzüne gelecek şekilde bu çizgiden böyle koyuyorum. Sabitleyeceğim, iğneleyeceğim kenarlarından. Bu çizginin şöyle çok yakınından şöyle dönüp şu şekilde geri dikeceğim. Arkadaşlar şimdi diktik. Şu ortasından kesiyorum. Şöyle uçlarına doğru şuradan kesiyorum. Şimdi bunu çevireceğiz ve ütüyle ütüleyip düzelteceğim. Tekrar içeriden dikiş yapacağız.
Şimdi omuz dikişlerini ve yan dikişleri kapatalım. Yakamızı önce tersinden şöyle katlayıp şuradan dikiyoruz. Sonra çeviriyoruz. Bu şekilde. Yakamızı şöyle yaka açıklığına tersinden yineledim. Bir tarafını şöyle. Önce buradan dikeceğim. Daha sonra düz yüzeyine çevirip şu şekilde katlayıp şöyle dıştan dikiş çekeceğiz yakasına. Dıştan iğne e, dikiş gözükmesini istemeyenler şöyle yapabilir. Tam tersini önce düz yüzeyinden dikiş dikip katlarsanız içeriden bir el dikişiyle kapatırsınız. O zaman dikiş gözükmez. Kol kenarlarını temizlemek için verev bir kumaş keseceğiz. Şu kumaşımız şöyle alıyorum. Şu şekilde katladım. Şuradan bir şerit çıkartacağım. Verev kestiğim kumaşı şimdi şu koldan şöyle ölçerek geldim. Bunu çünkü dikeceğim. Sonra ilave yapacağım. Şu şekilde şöyle ölçüsünü aldım. Şöyle birebir bırakıp şuradan şimdi ölçümü aldım. Bu şekilde önce birleştireceğim, buradan dikeceğim. Sonra e, kola yerleştireceğiz. Böyle kumaşın düzünden verev kestiğim parçayı kol evine dikiyorum. Sonra içeri katlayıp dikeceğiz. Şimdi şöyle çıtlar atıyorum. Sonra ütüleyeceğim. Tekrar içeriden böyle katladım, dikiyorum.